Şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Dört kişi olsa herkese, herkese çok büyük olacak.
Gökleri ve yeri hak olmak üzere yarattı. Ve size düzenli bir biçim verdi. Suretlerinizi güzel yaptı. Dönüş O'nadır. Teğâbun suresi üçüncü ayet.
Ya hayır, sofrada.
Evet.
Ya ben içmek istiyorum. Ben meyve suyu
Suretlerinizi güzel yaptı.
Hadi bardağı ver. Ya anne hayır, sofrada hile ya. Hadi lütfen bardağı ver. Anne hayır. İçmek istiyorum ya.
Evet, Cenab-ı Allah
Ama sofrada sofrada. Hadi.
Cenab-ı Allah suretlerinizi güzel yaptı. Yani Allah
O bana da. O benim.
beşerin
O benim. E ben de bardak ver.
yani suretlerinizi güzel yaptı. Yani Cenab-ı Hakk'ın beşerin suretlerini böyle güzel yaptığını söylüyor. Ama öyle bir güzel yapmış ki Rabbi Rahman o musavviri ezeli ve ebedi, o musavviri mutlak öyle güzel yapmış ki, öyle dileyip güzel halk etmiş ki her bir beşerin suretini muazzam mükemmellikte, muazzam muhteşemlikte halk etmiş ve hepsini ayrı ayrı özel, özel, özel halk etmiş. Niye özel? Çünkü herkese ait bir surat, suret. Herkese ait, herkese. Milyarlar beşer gelmiş, geçmiş ve halen geliyor ve halen gidiyor. Hiçbirinin sureti, hiçbirinin aynısı değil. Hepsinin böyle farklı farklı, hepsinin, hepsinin kendisine has, kendisine özel bir suret. İşte Allah bu şekilde mükemmel şekilde herkese özel bir suret. Kendisine has, kendisine özel. Dileyip halk etmiş. Zaten söylüyor ayette şeytandan Allah'a sığınır, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Suretlerini güzel yaptı. Yani Allah suretleri güzel, yani öyle bir suret veriyor ki herkese, herkese özel, herkese mahsus, herkese ayrı ayrı.
Herkeste özel ilgile, ilgilenme Cenab-ı Hakk'ın. Yani ve herkese özel bir su, su, suret vermekle bitmiyor. Farklı suret yaratmak onun için hiç hükmünde. Çünkü kudreti sonsuz, çünkü rahmet, aklı sonsuz, çünkü büyüklüğü sonsuz. Herkese ayrı ayrı suret vermek, yani farklı suret yaratma, dileyip yaratmasının sonsuzluğuna bak. Milyarlar beşer geliyor. Milyarlar beşer. Milyarlar beşer geliyor. O milyarlara hepsine tek tek farklı farklı suret veriliyor. Allah veriyor. Nasıl veriyor? Allah dileyip veriyor. Allah dile, Allah'ın dilemesiyle Allah dilemesiyle veriyor. Allah dilemesiyle halk ediyor, veriyor, yaratıyor. Evet. Şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Gökleri ve yeri hak olmak üzere yarattı. Hak olmak üzere yarattı. Ve size düzenli bir biçim verdi. Evet. Düzenli bir biçim. Suretlerinizi güzel yaptı. Dönüş O'nadır. Cenab-ı Hak düzenli bir biçim, düzenli. Düzenli bir biçim. Herkese ait, herkese özel bir düzenli biçim. Ama herkese özel. Herkese özel, herkese mahsus, herkese ait. Düzenli bir biçim. Düzenli bir biçim. Suretlerinizi güzel yaptı. Dönüş O'nadır. Yani Allah Celle Celaluhu dileyip halk ettiği beşeri yani olağanüstü bir biçimde halk ediyor. Yani öyle bir halk ediyor, öyle bir biçim veriyor ki beşerin müddeti ömründe herkese özel bir biçim, herkese özel bir suret. Çünkü Cenab-ı Hakk'ın dileyip yaratma sanatının çeşitliliği, farklılığı sonsuz, sonu yok.
Yani Cenab-ı Allah dileyip yaratması, dileyip biçim vermesi, sure, suret vermesinin böyle farklı farklı, onun farklı farklı sonu yok, sonsuz. Yaratma sanatının sonu, farklı yaratma sanatının sonu yok, sonsuz. Böyle olağanüstü zatı kadir, böyle olağanüstü bir zatı hakim, böyle bir olağanüstü zatı musavvir. Allah Celle Celaluhu, alemlerin Rabbi. Gökleri ve yeri hak olmak üzere yarattı. Gökleri ve yeri hak olmak üzere yarattı ve size düzenli bir biçim verdi. Suretlerinizi güzel yaptı. Dönüş O'nadır. Dönüş O'nadır. Evet. Alemlerin Rabbi, Erhamer Rahimin, Ekremel Ekremin, Ahkemül Hakimin, Erhamer Rahimin, Ahkemül Hakimin, Celle Celaluhu, Kadiri Mutlak, Hakimi Mutlak, Rahimi Mutlak, Celle Celaluhu.